Arkadaşımla başladık tırpan biçmeye. Şuradan alayım Tahsin Usta'yı. Uzaktan mı çekeyim? Ama gerçekten tırpanımız da kesiyor. Abidemin oğlu Tahsin. Allah rahmet eylesin. Onun babası da bile tırpancıydı. Şey yapardı yani. Güzel biçerdi yani. Bu arkadaş da tırpan biçiyor yani. Maşallah subhanallah. Yani bir diyecek şey yok. Bunu da kendisi istedi çekmeyi. Artık demek ki bir rifakat bacıma galiba hediye gönderecek, bana öyle geliyor. İnşallah hediyesi de kabul olur. Bir ara bir yerde küsülüyüz ama barışmışlar inşallah. Böyle işte. Arkadaş. Buralar böyle. Vur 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 kardeşim vur. Vur kardeşim vur. Maşallah subhanallah. Murat kardeşimiz orada Kur'an okuyor. Anladın mı? Burası.
Bir boy daha gidelim mi buraya Metin abi?
Bir boy daha Tahsin Usta. Bir boy daha git.
Gidelim mi bir boy daha?
Bir boy daha öyle vur gitsin. Vatandaş görsün yani arabasıyla kaza falan yapmasın diye Tahsin iyiliksever bir arkadaş. Ona sebep biçiyor yani. Anladın mı? Yani. Ben yanlış yaptım evet bu videoyu çekerken ama siler yani. Bu kadar önemli değil yani. Özür dilerim. Vur kardeşim, vur biraz daha, orada, orayı da vur, orayı da vur, orayı da vur. Orayı da vur yani. Ha. Vallahi güzel. Aman. Tamam kardeşim, tamam.
Bir boy daha gideyim mi Metin abi?
Şuralara al ki burada köpekler yatıyor, kalkıyor, biliyorsun sen hayırsever bir insansın. Şuralar bir vur. Yemek memek koyuyorlar ya buraya Tahsin. Hayvanların yeri güzel olsun. Ha, güzel. Güzel. Ha. Vur kardeşim vur. Vur.
Tamam, geliyoruz.
Sizin eliniz ayağınız yok mu?
Oraya da geliyoruz. Oraya sinirlendim mi işte o da olmaz bu iş olmaz. Ya senin ne yapacaksın, ne hakikaten ne yapacağım belli değil. Adam bir şey dediyse tamam geliyoruz desin yetmesin yani. İnsanlar şey yapma. Ya, eli ayağı yok. İyi ki bir biçme yaptın ya. Biç. Bir orayı biç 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 biç. Ha. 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 Allah razı olsun. Tamam. Teşekkür ederim. Şimdi.